Sokağa çıktığında önünde bir kadın yürüyor. Kendini arz eden bir kadın var. Arkadaşların başka yollara, mecralara gidiyor. Kadınlar erkekler gibi, erkekler kadınlar gibi giyiniyor. Sağında, solunda, önünde, arkanda bunlar var. Onlar seni belhum adal bir hayata davet ediyor. Ama sen bütün bunlara rağmen ateşten gemileri, mumdan, ateşten denizleri, mumdan gemilerle yanmadan geçiyorsun. Finnari ve la yahterik. Ateşin içindesin ama Hz. İbrahim Aleyhisselam gibi yanmıyorsun. Her yer ateş, her yer cehennem, sağın cehennem, solun cehennem, deniz yaz günü öğle vakti cehennem, cehenneme çağıran suretler, heykeller görüyorsun. Ekranlar cehenneme çağırıyor. Finnâri ve lâ yahterik. Sen Hz. İbrahim gibi ateşin içinde yanmadan gidiyorsun.